Memur bey bir müsaade eder misin? Buyurun buyurun. Gel gel gel.
Güven! Güven hadi çıkıyorsun Güven. Nerede oğlum bu, içeride değil.
Buradaydı abi. Ölü!
Efendim?
Makine çalışıyor mu?
Vallahi makine soğuk.
Merhaba. Arkadaş sınava girecek de bir akide şekeri alacaktık zihin açıklığı için.
Sıfır laptop isterim. Gıcır.
Sıfır laptop uyuyor mu? Para mı vereceğiz?
Yok, öpücük de olur.
Tamam tamam ben kefilim. Sıfır laptop. Okey miyiz?
Gelin bakayım.
Geç. Buyurun.
Sakal kaldır şunu.
Abi hayırdır?
seksenlerden bir hatıra. Gel bakayım, oturuyorsun şöyle.
Ölü kardeşimiz çok güzel ayarlayacak. Kurulun karşısında altına da işedi mi oldu bu iş.
Abi bir sakatlık çıkmasın.
Oğlum ben sana özgürlüğü vaat ediyorum. Hem yarın hastaneden tüyme işini konuşuruz ya. Gel şu soru işaretini alalım kafadan, gel.
Şunu da ağzına alıyorsun.
Ya of. Ya ben katil değilim.
Biz de değiliz. Biz deliyiz.
Ben deli de değilim.
Ben ne değilim ama hayat işte.
Hadi bağla elini kolunu çabuk. Amfibik, mübaşir, kovuşu kollayın.
Evet. Yaslan yaslan yaslan.
Aç abi aç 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 aç.
Nasıl ya?
Nerede abi adam?
Diskoya gittiler dermişim. Tuncaylarla. Yürüyün yürüyün.
Merak etme. Borcunu hatırlayacak kadar veriyorum.
Hadi hadi.
Ya abi. <laughs> Tamam beyler sessiz. Kardeş hazır mısın?
İyi olacak mı peki?
Hadi hayırlı yolculuklar.
Ne oldu ya?
Ne oluyor?
Ha?
Tamam tamam sakin, bir şey yok. Geliyor.
Buyurun memur bey.
Sühan Hoca'daki dosya için getirdim ama odasında mı kendisi?
Ee, Yeşim hocalarla toplantıdalar. Bir on dakikaya çıkarlar.
Ha, biz tutukluyu çıkaracaktık da.
Ha bu iki adı olanı mı?
Güven Balcı.
Hazır. Tamam gibi.
Güzel. Güven bak bakayım lan. Mis. Tatlılaştı. Yükleyin beyler. Hadi.
Hadi gel.
Hadi hadi.
Çabuk çabuk.
Hadi çabuk.
Getir yavaş yavaş. Tamam. Bırak ben de tamam.